Hepinize merhaba sevgili YouTube. Bugün yirmi abone olmamıza özel oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle neler yapmıştık? Yeni bir kalas üretmemiz gerekiyor. Ve bu eğitimlerimizi hallettik. Adamlarımızı eğittik. Şimdi buraya kampa tamir etmeye gitmemiz gerekiyor. Oyun iyi ilerliyor aslında. Güzel ilerliyor. Bir yemek yedirelim adamlarımıza diyeceğim ama yemeğimiz yok galiba. Biraz yemek satın alabiliriz. Yemek pişirebiliriz. Yemek pişirelim en iyisi YouTube. YouTube yemek pişirelim. Yemek pişirebilir miyiz? Bakalım. Yeni bir yemek pişirebiliyor muyuz? Tabii ki de yapacak yemeğimiz yok şu anda. Ve yine un lazım. Un bulmamız lazım ama un yap, un bulamıyoruz neredeyse. üç tane satın alsak yeter. Buraya gitmemiz lazım. Buradaki çocuğun Oradaki çocuğun karavanını onaracağız. Bizim gibi karavanı var onun da. Karavanını onarmamızı için bize bizden söz aldı. Oo, güzel. Yeni silah becerileri satın alabiliyoruz. Aslında şu güzelmiş. Şunu alalım. Üçünü almayalım ama. Sadece bir tane alalım.
Adamlarımızdan birini daha eğitmemiz lazım. Eğittik. Evet, devam edelim. Burada dinleneceğiz şimdi arkadaşlar. Öncelikle şu çocuğun karavanını onaralım. beş tane de testere istiyormuş. Testere getirmemişiz. Testere için tekrar şeye gideceğiz. Bir sonraki kasabaya gideceğiz. Oradan testere alıp geri döneceğiz. Yemek pişirebiliyor muyuz? Hayır, yemek pişiremiyoruz. Şu anda yemek pişirecek şeyimiz yok. Belki buralarda satan vardır. Bir tane ekmek satın alalım. Pişirmeye çalışalım. Bunu pişirelim. Evet, güzel. Uyuyalım. Gözcü koyalım iki tane. Uyuyalım. Bugün yağmur yağıyor. Evet. Şuraya gitmemiz lazım. Bunlar bayağı güçlü haydutlar. Değişik. Ama kazandık. Kazandık ama yemeğimizi beslememiz lazım. En arkadaki adam gidici gibi. Yaptığıma pişman olacağım galiba. Yaptığıma pişman oldum çünkü bütün her şeyimizi çaldılar. İkişer tane odunumuzu çaldılar. Onları geri almamız lazım.
Yemeklerimizi alalım. Değişik. Devam ediyoruz. Bir ara bir sorun oluştu. Onun dışında bir sorunumuz yok. Tekrar buradan odun satın almamız gerekecek. dört tane odun satın almamız gerekecek. dört tane. Hala yemek pişiremiyoruz. Ben burada bir uyuyacağım. Tabii ki de. Nöbetçileri koyalım, uyuyalım. Sabah olsun. Yolumuza devam edelim. Altınları kazanıyoruz. O da iyi oluyor. Tek başınasın. Bunları yapmak istemiyorum. Çünkü adamlar güçlü. Yemeğimiz var. Besleyelim adamlarımızın birini. Önümüzde savaş var çünkü.
Değişik. Burada ticaret yapalım diyeceğim ama ticaretlik bir şey yok abi. Bu çocuk için testere almaya gitmemiz lazım. Testere de burada var sadece. Geliştirmeye devam edeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Kutuyu açtım. Adamlar çıktı. Tuhaf oldu. Gene soyulduk. Gene soyulduk. Gene soyulduk. Demek ki neymiş arkadaş? Kutuyu açmayacakmışsın. Kutuyu açmayacakmışsın. Demek ki kutuyu açmayacağız. Kutuyu açarsan söyletirsin kötüyü demişler. Tuhaf oldu biraz. Bu adamlardan birinden biz şey almamız lazım artık. O güzel, işte bu oldu. Evet, sonunda gelebildik buraya. Buradan biraz testere alacağız. beş tane testere almamız lazım. Testere alabilecek paramız var mı? Bir tane alabiliyoruz. Bir tane daha alamıyoruz mesela.
Bir tane daha alabilmek için ne yapmamız lazım? Savaşmamız lazım. Veya görev yapmamız lazım. Taş bulabilir miyiz buralarda? Taş satan var mı abicim? Bizim taşa da ihtiyacımız var. Taş alabileceğimiz yeri bulamadım. Kazmayla taş çıkartabiliyoruz galiba. Burada gene geliştirme yapma şeyleri var. Bence bir köyümüze dönelim. Bir uyuyalım. Köyümüze dönelim abi. Köyümüzden e, balıkları alalım. Burayı tamir edemiyoruz şu anda. on tane taş istiyor. Maden tarzı bir yere gitmemiz lazım bizim ki taş bulabilelim. Buraya gidelim. Öncelikle tekrar buraya gidelim. Değişik bir oyun. Yani çözmek zaman alabilir. Yemeğimiz sadece bir tane var. O güzel. Güzel bir şeyler aldık. Bir tane daha odun almamız lazım bundan.
Tekrar şuraya kadar gitmemiz lazım. Gece yolculuk etmek istemiyorum. Marangozluğa vermiştik. Liderliğe verelim. Biraz uyuyalım. Kasabadan kasabaya yolculuk ettiğimiz bir oyun. Tavuk falan almayacağız abi. Sadece şu çocuğun karavanını tamir etmek için bayağı bir uğraştım. Kedi takıldı peşimize bir de. Kedinin ne olduğunu anlayamadım. En azından yemek çıkıyor. seksen beş altın. Bir tane daha alabiliyoruz. Çekiç. Testere alacağız bir tane daha. Bir testere daha alıyoruz.
Şu adamlardan birine satış yapabilir miyiz acaba? Şunu bir satabilir miyiz? Sat diyelim. yüzde elli başarı oranı varmış. Failure oldu. Sat. Bir tane daha alacağız. üç oldu. Bundan bir tanesini satabilir miyiz? Bir tanesini satalım abi. Ama bir işe yaramadı. Yükselttik adamımızı. Abi bize ne lazım şu anda? Bize biraz daha level lazım. Buradan nereye gidebiliriz? Buradan şuraya gidelim en iyisi. Ya da şuraya gidelim. Ama çok fazla haydut var. Yani ölüp geri dönmek istemiyorum. Şuraya gidelim en iyisi. üç tane haydut var. Aha sıçtık şimdi. <laughs> Abi bu nedir ya? Çok fena vururlar bunlar var ya. Allah'tan ölmedik yani.
Yulaf pişirelim bir tane abi. Adam kiralamak istemiyorum. Tamir kutuları varmış adamda. Sat gitsin, ne olduğunu bilmediğim bir şey sattım ama. Burada nöbetçiler var. Değişik. En azından burayı açtık. Şu görevi bir yapabilirsek gerisi önemli değil abi. Bir uyuyalım. Şuraya bir gidelim. Tekrar sonra şuraya gidelim. Biraz para kasmaya çalışıyorum çünkü. Şimdi paramızı kasarsak eğer, yüz para kasarsak tamam. İki tane daha. Bunları boş ver. Bu adamlar bizi tuzağa düşürüyor. En azından bir şeyler alabilecek parayı elde edebe-, ede-, elde edebiliriz diye düşünüyorum. Şu adamla bir ticarete oturalım. Sat diyelim mesela bunu. Bunu da satabiliriz. Sat gitsin abi. Şimdi şu adamdan iki tane iki tane şey alacağız ama bunda da şey yok. Biraz uyu diyelim. Tekrar buraya döneceğiz.
Güzel. Bu sefer testere olur inşallah. Testere olmasını ümit ediyorum. Testere hala yok. Testere almak için nereye gideceğiz? Buradayız. En iyisi şu kasabalara falan gidelim. Bunlar güçlü gibi görünüyor ama bakalım. Aynen güçlülermiş. Şimdilik de bu bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. yirmi abone olmamıza özel bu bölümümüzü çektik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.